Bu mesleğe ben 1974'te başladım. 10-10-1963 doğumluyum. Ta çocukken başladım. Köy inşaatlarında çok devam ettim. Ondan sonra 10 yıldır da buraya merkeze geldim. Burada dükkanda kendi işimi yapıyorum. Marangoz atölyesi, ahşapla ilgili her türlü şey yapıyorum. Genelde pencere ve kapı, evet, doğru ahşap doğrama üzerine, araba kasaları, traktör ramokları, kamyon kasaları, arı kovanları, kamelya, bebek beşikleri, salıncaklar, bu tür şeyler hep yapıyoruz ağaçla ilgili. Yani biz müşteri ne talep ederse onu yapmaya çalışıyoruz. Hani onun arzu ettiği şekilde. Kapısı bozulmuş, onu tamir ediyoruz. Yenisi isterse yenisini monte ediyoruz. Bekmez makinesi denilen şöyle bir sıkma makinesi var. Bunları üretiyoruz. Pişmiş elmeden pekmez yapılıyor. Bunun şırası akıtıyor falan, presli falan, sıkmalı. O tür şeyleri yapıp devam ediyoruz. İki tane çırağım var. İki tanesi de şu anda aynı mesleği yapmaya. Onlar da usta oldu ama onlar da işte şeyini değiştirdi. Çalışma sistemlerini. Başka işlere yöneldi. Eskiden köy evleri vardı. Toprağa taş dikiliyordu. Onun üzerine ahşap direk. Güzel bir şekilde o taşa oturacak. Hiç kenarına payanda vurmadan o direk orada oturacak böyle. Taşa o şekilde yerleşiyordu. Ta terazide. Ondan sonra onun üzerine ahşaptan, bütün ağaçlardan ama bir kat ama iki kat öyle yapıyoruz. Zaten ilk mesleğimde ahşap üzerine beni ustam vardı. Ahşap minareye götürdü. Ahşap minare yaptı. İlk çıraklığım oydu. Ben de teşekkür ederim.